Hayatı nasıl daha pozitif görürüm? Açıkçası bu şekildeki olan başlıklar ve içerikler beni bir tık rahatsız ediyor diyebilirim. Ama ben bugün konuya farklı bir açıdan yaklaşmak istiyorum. Ee, çevremize baktığımız zaman çok fazla negatif insan görüyoruz ve açıkçası bu olay beni birazcık e, tuhaf geliyor. Bu olayın bu şekilde yaygın olması biraz tuhaf geliyor. Nedenine geleceğim. Bir gün bir arkadaşım yanıma geldi ve şunu söyledi. Ben küçüklüğümden beri ne zaman bir senaryo zorlansam ve istemediğim bir şey bana dayatılsa resmen depresyon yaşıyorum ve depresyon semptomları gösteriyorum. Ve günün sonunda istemediğim senaryoyu da bana kimse yaptıramıyor. Bana bu konuda yardımcı olur musun? Ben de şunu söyledim. Aslında sen kendine gayet de yardımcı oluyorsun. Yani senin depresyonun resmen bir yetenek. Yani sen bu yeteneğin sayesinde istemediğin hiçbir senaryoyu hayatında tutmuyorsun. Şimdi bu noktada sizlere de şunu söylemek istiyorum. Hayatınızda yaşadığınız negatif algıladığınız şeylere biraz da bu açıdan bakın. Ee, sadece bu yetenekleri biraz daha verimli, biraz daha fonksiyonel yeteneklerle değiştirmeye odaklanırsanız her şey çok daha akıcı ve de kolay olacaktır. Benzer içerikler için takip etmeyi lütfen unutmayın.